Evet, biraz önceki videonun devamı. Yer işaretini görüyorsunuz. Buradan başlayacağız. Tamam, hazırsanız başlayalım. Buyurun. Arada sırada videoyu donduracağım. Böyle çünkü düz yollarda falan. Daha sonra tekrar devam ettireceğim. Sinyalimizi verdik. Solu kontrol ettik. Sınavımız buradan başladı. Sınava başlar başlamaz ilk yapacağımız iş nedir? Sağ sinyali verip kavşaktan sağa dönmek. Buradan sağa dönüp villalar bölgesi diyoruz biz oraya. Villalar bölgesine gidiyoruz. Villalar bölgesinde önce ani fren, daha sonra paralel park, daha sonra L park, daha sonra da 25 metre yapıyoruz. Bir al vitesi. <clears throat> Burası biraz böyle eğimli. Hem de tehlikeli bir yer. Bak mesela ne kadar hızlı geliyor, gördün mü araç? Tamam, güzel. O yüzden buraya çok dikkatli dönmemiz lazım. Aynı zamanda burayı döndükten hemen sonra yolumuz rampa oluyor. Yokuş yukarı tırmanıyoruz yani. O yüzden aracı biraz devirli sürmemiz gerekiyor. Burada donduruyorum. Yaklaşık bir kilometre sonra sağa döneceğiz. Şu sağımızda bir tane kolej var. Koleji geçeceğiz. Solumuzda bir çay ocağı var. Teyzenin çay ocağı, buraya gelenler bilir. Oraya geçeceğiz. Biraz daha ileride. Biraz ilerledikten sonra dönüş yapacağımız kavşağa yaklaştık. Şu soldaki döner kavşak işaretini gördüğümüz zaman sinyal verebiliriz. Hızımızı azaltacağız. 40'ın altına düşürüp vitesi 2'ye alacağız. Vitesi 2'ye alıp ikinci viteste döneceğiz. Maksimum dönüş vitesi 2'dir. Sağ tarafta koca vilayet dolmuşların son durağı var. Şurada 3 tane mavi yuvarlak halkanın olduğu bir kavşak var. Aynen. Buradan sağa dönüyoruz. Şu şerit çizgisine, yerdeki sarı çizgiye dikkat ederek, o bizim şerit çizgimiz. Villalar bölgesine buradan döneceğiz. Döndükten sonra ilk uğrayacağımız istasyon neydi? Ani fren istasyonu. O da bir 400-500 metre ileride. Şu şeye geldik. İlk uğrayacağımız istasyonu, ani fren istasyonu. Şu ileride gördüğünüz tabelada ani fren yazıyor. Buradan sağa girip ani fren yapacağız. Detaylar diğer videolarda var. Tamam, biz ani freni yaptık. Ani freni yaptıktan hemen sonraki istasyonumuz nereydi? Paralel park istasyonu. Buradaki tabelasında ne yazıyor? İki araç arası park alanı yazıyor. Bizim şu anki aracımız Clio. 4 numarada yapıyoruz biz. Yani bütün bu dubaların çoğunu geçip en öndeki dubaya gidiyoruz. O halde sol sinyali ver. Geç sol şeride. Sol şeride gir, sağ sinyal ver. Bas debriyaja. Yavaşlayarak yaklaş dubalara. 4 numaralı park alanı bizim.
Buradaki dubalar. Harika. Şimdi biz paralel parkımızı gerçekleştirdik. Daha sonra paralel parktan çıktık. Çıkınca durup komisyon üyelerini tekrar araca aldık. Sol sinyali verdik. Sol şeridimize geçtik. Çünkü U dönüşü yaptıktan sonra hemen solda L1 parkını gerçekleştireceğimiz istasyon var. Buradaki kavşaktan U dönüşü yapacağız. Tamam, biz buradan dönüşümüzü gerçekleştirdik sağ şeride. Geniş dönüyoruz, yani dar giriyoruz, geniş çıkıyoruz. Yani sol şeritten girip dönüşümüzü sağ şeritte tamamlıyoruz. Daha sonra burada L1 park alanımız var. Buraya geliyoruz. Burada debriyaj ve frenle sinyalimiz açık, sağ sinyalimiz. Duruyoruz burada. Sağ sinyal verip durulur çünkü. Sınavda L park dizilimi bu şekilde olur. Bir de arka sağ tarafta bir tek duba oluyor. Buraya geri geri giriyoruz. Tamam. L'yi yaptık. Daha sonra parkı yaptık. Biri aldık, sinyal verdik değil mi? Sinyal çok önemli.
Tabii ki de.
Tamam, çıkıyoruz şimdi. L parka girerken tek seferde girmek zorundayız. Yalnız çıkarken sınırsız manevra hakkımız var. Çıkışta sinyal vermeyi unutmayacağız. Şimdi L1'i tamamladık. L1'i tamamladıktan sonra tekrar sağ şeride, kendi şeridimize giriyoruz. 25 metreye gidiyoruz. Ama bir de alternatif L'miz var. Sınavda iki tane L park alanı var. Biz bir tanesine gireceğiz. Artık hangisi ise sınav günü sabah belli oluyor. Birinci L ile ikinci L'nin arasında yaklaşık bir 700 metre falan yer var. O arada da dubalar ve park yerleri var ama orası başka bir ilçenin sürücü kurslarının kullandığı yerler. Bizimkiler tabelalı. Mesela şurada bir tekel büfesi var. Birinci L'den çıkınca bu tekel büfesini geçtikten hemen sonra sağda tabelaları görürsünüz. Ver sağ sinyali. Bak burası da mesela bu tabelanın olduğu yerde L2 park alanı. Şimdi burada da çalışacağız biz. İkisini de çalışıyoruz. Dur burada. Şimdi L2'yi de yaptık. Burası da 25 metre geri park istasyonumuz. Buranın hemen karşısında ani fren yapmıştık, hatırlayacaksınız girişte. Burada da 25 metre boyunca dümdüz geri geliyoruz. Şu mavi aracın, önümüzdeki aracın olduğu yerde bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin sonunda dur yazıyor yerde. O dur işaretinde durup dikdörtgenin solundaki kesik kesik çizgiye, en sol dıştaki kesik kesik çizgiye ya da kaldırıma değmeden dümdüz, çok fazla sol sağ yapmadan ve arabayı durdurmadan non-stop, yani bir kere de dümdüz geri geleceğiz. 25 metrede bu en basit istasyonda bu neredeyse.
Şimdi 25 metreden de çıktık. Artık ne yapacağız? Buraya aşağıdan gelmiştik bu bölgeye. Bas gaza biraz hızlan. Bu bölgeye aşağıdan gelmiştik. Tekrar buraya döndüğümüz kavşağa gidiyoruz. Yine buradan aşağı gideceğiz. Işıklı kavşağa gidiyoruz. Artık böyle bir 3 kilometre 4 kilometre falan dümdüz araba süreceğiz. Döneceğimiz kavşağa yaklaştık. Döner kavşak işaretini gördük sağda. O halde sol sinyali verip sola geçmemiz gerekiyor. Kesik kesik yol çizgilerinde şerit değiştirebiliriz. Devamlı yol çizgisinde değiştiremeyiz. Sol sinyalimizi verdik. Sol şeride geçtik. Sol sinyal açık olduğu halde döneceğimiz kavşağa doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz burada kesik kesik çizgiler bitiyor. Devamlı yol çizgisi başlıyor. Burada artık şerit değiştiremeyiz. Bu kavşaktan sola aşağı döneceğiz. Zaten buraya nereden gelmiştik? Aşağıdan. Buradan gelmiştik. Şurada mavi mesela halkalar var. Solumuz serbest. Aynen. Döner kavşağın içine girdik. Artık geçiş hakkı da bizde. Sola. Sol şeritten girdik.
Daha geniş.
Dönüşümüzü sağ şeritte tamamladık. Artık buradan aşağı bir 3 kilometre falan dümdüz araç süreceğiz. Maksimum hız limitimiz de 70'miş burada gördük tabelada. Ama biz sınavda 60'ı çok geçmemeye çalışıyoruz. Burada dümdüz aşağı ineceğiz. Işıklı kavşaktan U dönüşü yapacağız. Burada mesela 50 kilometreye düşmüş hız limiti. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. 50'ye düştüğü zaman 50'ye düşeceğiz. Burada yaya geçidi mesela işareti var. Burada yayalar varsa yayalara yol vermek zorundayız. Şu ileride yine bir döner kavşak işareti var gördünüz. Döner kavşaklara gelirken de hızımızı azaltmak zorundayız. Çünkü döner kavşak içerisindeki aracın nedir? Geçiş hakkı var. Tamam, buradan daha biz aşağı doğru iniyoruz. Şu sol taraf sınava başladığımız yer burada. Biz buraya ne yapacağız? Işıklı kavşaktan döndükten sonra gireceğiz. Sınavımız bitecek. Buradan biz ışıklı kavşağa doğru devam ediyoruz yine. Yine neymiş? 70 km saat hız limitimiz olduğunu gösteren tabelayı gördük. Refüj başı başlangıç levhası var aşağıda biraz. Biraz aşağıda. Bir de biraz aşağıda yine ne var? Kontrolsüz kavşak tabelası. Işıklı kavşakta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. <laughs> Şimdi biraz aşağıda dönüş yapacağımız ışıklı kavşak var. O halde sol sinyali verip sol şeritteki yerimizi alıyoruz. Sol sinyali verip solumuzu kontrol ediyoruz. Solumuz boşsa sol şeride geçiyoruz. Yine kesik kesik çizgiler bitmeden sol şeritteki yerimizi aldık. Önümüzdeki araçları beklememiz gerekiyor. Döner kavşak içerisinde mecbur kalmazsak, eğer bir trafik mecburiyeti oluşmazsa araç sollamak yasak. Buradan U dönüş yapacağız. Kontrollü bir kavşak içerisindeyiz. Yakın temastayız. O yüzden kavşaklarda daha dikkatli olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arabalar birbirine yakın mesafeyle durmuş.
Tamam, döner kavşaktan dönüşümüzü tamamladık. Yokuş aşağı inmiştik. Şimdi yokuş yukarı tırmanıyoruz. Yaklaşık 2 kilometre falan ileride. Sağda yokuşta kalkış, rampada dur kalk yapacağımız istasyon var. Yokuş yukarı tırmanarak o istasyona ulaşmaya çalışacağız şimdi. Her zamanki gibi sağ şeritten hareket edeceğiz. Yavaş yavaş gideceğiz. Hala tırmanışımız devam ediyor. Kontrollü bir şekilde yine sağ şeritten rampa alanı eğimli yola doğru hareket halindeyiz. Önümüzde yine bir kontrolsüz kavşak var. Eğer hızımız yüksekse yine bu kavşağa yaklaştığımız zaman geçiş hakkı bizde olmasına rağmen hızımızı azaltıp diğer araçları da kontrol etmemiz gerekiyor. Şu sağdaki begonvil çiçekleri şunlar. Ağaç gerçi çiçek demeye değil mi? Ağaç olmuş bu. Bunlar yanına geldiğimiz zaman sağ sinyali veriyoruz. Sağda rampa alanı eğimli yol tabelamızı gördük. Yolun sağ tarafına giriyoruz. Yerde rampa yazısı var ve sarı çizgiler var. Şu ön tarafta da sağda müfettişin oturma yeri var. Buraya gelip duruyoruz. Burada işte 30 saniye bekleme kuralı var. Daha sonra hazırsan devam et diyorlar. Sinyalimizi verip arabayı 50 santimden fazla geri kaçırmadan hareket edeceğiz. Aferin. Şimdi çok güzel hareket ettik biz buradan. Artık sınav bitmek üzere. Bütün istasyonları tamamladık. Ne yapacağız? Önümüzdeki kavşaktan sağa döneceğiz. Yani sınava başladığımız alana döneceğiz. Buradan sinyalimizi de verdik zaten. Güzel bir dönüş yapacağız. Çok güzel dönüşümüzü tamamladık. Burası Zafer Yolu. Artık böyle bütün istasyonlar falan bitmiş. Bir tane döneceğimiz kavşak kaldı. Oradan döndüğümüz zaman şu sol taraf bizim sınava başladığımız yer. Nereden başladık? Örneğin 20 numaradan 20 numaraya gideceğiz. 25 numaraysa tekrar 25 numaraya gideceğiz. Bir tane kavşağımız kaldı. Evet, sol sinyalimizi verdik. Yine sol şeride girdik. Dönüşümüzü soldan yaptık. Dönüşümüzü sağ şeritte tamamladık. Sınavımız bitmek üzere. Biraz daha ilerleyeceğiz. Sağda 20 numaralı yer işaretine gittiğimiz zaman sinyal verip orada duracağız. Düz ilerliyoruz. Hani hala burada mesela bizim sınavımız bitmek üzere sağda Akdeniz Milli Eğitim'e bağlı sürücü kurslarının L park yeri var. Buraya da geçiyoruz.
Tamam, burada sağ sinyali veriyoruz. İyice yavaşlıyoruz. Şu mesela iki aracın arasına gireceğiz örneğin. Eğer müsaitse burası bu şekilde ön taraftan giriş yapabiliriz. Örneğin 19 numarada duralım. Hadi değişiklik olsun. Tamam, burada da durup sınavımızı bitirdik.